Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Sabah kahvaltısı ediyoruz.
Sofraya oturduk. Yemek yiyeceğiz. Sabah kahvaltısı. Nereye dökelim ana?
Gel gel getir. Oradan ben dolduramam.
Çınarın dibine döküp geleyim mi? Bacalar tütmeye başladı.
Olur.
Önce demirini alıyor anam. Bu şekilde yerleştiriliyor.
Burada biriktiriyorum. Teneke doldu mu? Döküp geldim.
Hmm. Kovanın tabanını annem önce ince çırpılardan yerleştiriyor. Daha sonra üstüne kömür atacağız. Neden böyle yapıyoruz anne? Daha iyi hava alması için değil mi?
Hı hı, hava sıcak aşağı geçmiyor.
Kömür. Aşağı geçmesin, rahat yansın diye.
Evet. İnce çırpılardan. Daha çırpı koyacağım üstüne.
Tamam.
Kömüre tutuşması.
Ortasına kömür attık. Biraz da üstüne yine ince çırpılardan koyacağız.
Kömüre tutuşması için
Kömüre tutuşması için.
soğuk burası kömür atıyoruz.
Çok soğuk. Bugün biraz daha soğuk. Sabah saatleri olduğu için herhalde anne.
Tabii sabah saat oldu.
<clears throat> Sesim bile çatallanmış sabah sabah.
Sen
Pardon.
İyi çırpılar da kuru.
Mahsus şey ettim, ufak çırpılar. Yola. Soba tutaştırmam.
Hmm, İnce çırpı iyi oluyor değil mi? İnce dallara biz çırpı deriz.
Alır çırpı.
Çalı, çırpı. Biraz da kozak.
Çıra var o kadar.
Hı. Üstüne de kozak koyuyoruz.
Ha.
Cam kozala. Koyalım ben anne. Birisi oraya ocak yakıyor ya.
Veysel, Veysel.
Hoş bulduk Veysel amca. Ne yapıyorsun? İyiyiz biz de. İyiyiz biz de çok şükür. Arkadaşın selam var. Görsen söyle dedi. Özkan'ın. Tamam. Pazarlara mı gidiyorum?
De bak.
Tamam. Ee, bir kilo balık alsana bize. Tamam. Hamsi mi alsın anne, sardalya?
Hamsi, hamsi.
Sardalya mı hamsi mi?
Ne öyle bilmem ben.
Sardalya al. Sardalya.
Parasını getirirken söylersin.
Heh. Parasını getireyim mi, gelince mi vereyim? Tamam, gelince vereyim, sen al. İyi hadi bakalım. Unutmaz inşallah Veysel amca.
Unutmaz. Veysel.
Direkt içeri götüreyim değil mi ana?
Ha, kokay hemen bu. Yakacağız ya.
Tamam.
Ha.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam, yerleşti.
Tamam.
Yakayım bir de.
Çırağı al gel oradan dışarıdan.
Çıra getireyim geleyim. Ne güzel yanıyor çıra daha. Çıra gibi diyorlar ya.
Evet.
Gerçekten öyleymiş.
Tutuşsun.
Aynı zamanda iste çıkarıyor değil mi ana? Simsiyah duman çıkarıyor.
Tabii ya. İşte evren pis.
Horozların sesi nasıl da güzel geliyor. Ürü.
İşte ben kalktığım zaman horozlar ötüyordu. Ben uykuya dalınca ezan okudum.
Şöyle tutuşur. Kapatıyorum onu. Şu fazla geldi.
Kapat gari.
Onu da bir dahaki sefere yakarız.
Ha onu zaten evet.
İncecik bir tane yetiyor zaten bir parça.
Kozakları tutuşturma yana.
Heh. Yandı sopa. Biraz tutuşsun, üzerinde tarhana pişireceğiz.
Tamam. Hı hı. İnce ıbrık kaynağı onun suyundan koyuveririz.
Tamam. Biz ıbrık diyoruz bunlara da. Bazı yerlerde güğüm, güğüm diyorlar.
Güğüm daha odan bir kafa samsak algı soyam tarnaya torbayam. Hem o yanasaya da hazırlayam hemen koyam. Kapıyı da çek kay. Üsken ilgeçli bak.
Geçti. Ben unutuyorum, onu da çekmeye çalışıyorum bazen.
Hı, öyle durma okun o kendi. Hı. Bizim yeter bir kafa burada biri var, vardı.
Yeter mi? Tarhanaya koyacağız değil mi anne?
Ha, ha soy, bir buradan su üstüne burada sıcak bir şey de soy.
Sarımsak. Tamam. Kapatıyorum burayı da.
Kapat, ışığı da kapatalım gayı.
Işık yanık mı?
Yanık.
Ha. Tamam. Birazcık sarımsağı yağda kavurdu annem. Su ılık değil mi anne?
Ilık da daha
Ha.
Ilısın biraz da.
Salça koymadık. Çünkü ta tarhanamız kıpkırmızı.
Tarhana kırmızı ya.
O yüzden
Ee, ondan ısınsın biraz.
salça koymayacağız. Aslında kamerada daha açık renkli görünüyor ama biraz daha kırmızı.
Kırmızı salça pişirdim, kıpkırmızı olur.
Evet, o yüzden salça koymayacağız.
Babalar geldi, damlamaz.
Salça koysaydık önce yağla salçayı kavurup e, suyla açıp suyu birazcık eli yakmayacak sıcaklığa geldiği zaman, yani süt mayalama sıcaklığına geldiği zaman o şekilde tarhanayı atacaktık içine. Salça koymadığımız için annem birazcık sarımsakları yağda kavurdu. Bir dakika kadar. Annem böyle pişiriyor herhalde. Ben de şey yapıyorum.
Renderelim.
Ha, rendeliyorum içine.
Ben böyle veriyorum.
Yağda kavurmuyorum da tarhanayı falan attıktan sonra ocaktan almadan önce içine sarımsağı rendeliyorum. E, kuru nane.
Hı.
E, sonra pul biber atıyorum birazcık.
Nane açacağız.
İsterlerse acı, isterlerse tatlı atıyorum.
Hı hı.
O şekilde.
Onlar da vardı.
Hı hı.
Ben şey
Damak tadına göre.
böyle pişiriyorum.
İyi iyi, böyle de güzel olur.
Nasıl pişireceğiz? Öyle pişiririz.
Birazcık süt mayalama sıcaklığında olması lazım değil mi anne?
Ha, olsun işte hemen birden hemen şey, evet çok kaynak oldu mu topu da topu oluveriyor ama apta suyundan açık koyarak olursa hemen çabuk eriyiverir.
Şöyle parmağı yakmayacak şekilde. Eriyiveri.
Eriyiverir tarhana.
Evet.
Öyle olur ya.
Süt mayalama sıcaklığı gibi işte.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Sen örgüne devam et ana. Tarhanayı pişiririm şimdi. Azıcık daha suyu ısınsın. Tamam.
Nasıl?
Tarhananın suyu ısındı. Şöyle göz kararı. bir, iki, üç. Şöyle üç buçuk atıyorum. Hemen hızlı hızlı karıştırıyorum arkadaşlar. Topaklanmaması için. Göz kararı attım ama ne kadar su vardır anne burada?
İki kilo var.
Litre.
Ben onu kasadan karıştırınca koyuyor.
Hmm.
Bir şey oldu mu?
Göz kararı iki litre kadar suya üç buçuk yemek kaşığı tarhana koydum. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar.
Zaten öyle şey koyuluğu kaynıyor.
Hı hı.
Bir şey oldu mu belli olur, dolu olacak.
Kaynadıkça da koyuluyor ya biraz.
Hı, oluyor.
Kuru nane içinde var mı anne bunun?
Var, var da atacaksın, var şey.
Var değil mi? Hı, ben kuru naneyi seviyorum. Bol kuru naneli.
Hı.
Ben içine karıştırmadım. Tarhana yapınca böyle pişirirken koyuveriyorum.
Hı, atacaksın şişede bunu getireyim geri.
Tamam. Kendin yaptın değil mi anacığım bunu?
Bunu kendim.
Yemyeşil çok güzel, incecik. Biraz bol atıyorum anne. Sorun olur mu senin için?
Bir şey olmaz.
Olmaz değil mi?
Bunlar da acı, ben burada hani satıp biber değil bunlar.
Yemyeşil.
Kendim şey ettim. Küçülttüm kendim. Bu acı incesi.
Tamam.
Şeyden aladım. O da otanı ekmeği.
Anamın el yapımı pul biberi.
Hı.
Acı değil değil mi ana? Ona göre atacağım.
Değeri çok atmadı.
Tamam. Şöyle bir çay kaşığı kadar.
Bilmiyorum. Tamam. Hı, at at acı değil ya.
Acıysa yiyemezsin. Tamam.
Acı değil ya. Bir şeyine ekiyor.
Anam kendi elleriyle yapmış bunu.
Ee, o incesi o acı ot ekmek kalın.
Mis gibi kokuyor kız.
Kalın bu. Evet.
Karıştırayım da şöyle.
Hı.
Sarımsaklı, bol kuru naneli, pul biberli, mis gibi ev yapımı tarhana çorbası.
Evet. Hı.
Tarhana ile ilgili çok soru aldım anne ben. Video atmıştım ya.
Hı.
Olmazsa yemek yerken cevaplarız. Eridi artık, karıştırmaya gerek yok.
Evet, yok.
Tarhanamız kaynamaya başladı.
Kaynıyor mu?
Kaynıyor kaynıyor.
Kaynıyor, kaynıyor.
Göbek atıyor. Kıvamı da gayet güzel. Tam kıvamında. iki üç dakika daha kaynasın. Sonra ocaktan alırız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Alalım.
Bunu sen al.
Kütahya Simav Pazarlar Köyü'nden herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah kahvaltısındayız. Annemdeyiz köyde. Tarhana pişirdik. Biraz önce de gördüğünüz gibi.
Yere al. Sabah süt basıyoruz.
Dünden kalan kuru fasulye vardı. Onu bu şekilde biz, annem çok seviyor o şekilde tarhanaya koymayı.
Seviyorum ben.
Koydun mu ana?
Hı, koydum koydum.
Ha.
Biber şey etmişim. Uğraşmış. Ben biraz
Hı.
tatlı olmuş.
Güzel oluyor değil mi ana böyle?
Hı, çok güzel oldu. İyi. Güzel olmuş. Güzel.
Yöresel tarhana yaptıydım. Kendi tarhanamızı. Onunla ilgili çok soru aldım.
Hı.
Tarhana ile ilgili.
Hı.
Çoğu kişi yazdı. Çoğu arkadaş. E, tarhanayı neden hani mayalı yapıyorsunuz? Mayasız yapsak olur mu diye. E, annem de hazır buradayken ben biliyorum da hani seyircilerin de duyması için e, senden duysunlar istersen.
Evet. Maya, mayasız olmaz yarın. Neden olmaz? Mayasız tarhana kabamaz ki. Olmaz.
Hani şöyle diyen arkadaşlarım oldu.
Evet.
İçinde zaten nohut var.
Hı.
Nohutla yoğurt mayalandırıyor diye.
Evet. Nohutla evet.
Ama nohut pişmiş.
Hı.
Çiğ olsa mayalandırır.
Evet. Maya evet. Nohut katıyorsun ama pişmiş nohut katıyorsun, her şey katıyorsun ama yine de ekşi maya katıyorsun. Ayrıyetten üretiyorsun. Bir kaşık kadar hemen öyle kaç karım olacaksa katıyorsun.
Hmm.
Kendi edimine göre hani.
Tarhananın miktarına göre.
İki karım olursa ikisine de katıyorsun.
Evet.
Öyle çok edeceksin. Öyle mayasız olmaz.
Mesela maya koymasan ne olur ana?
Maya koymasan yarın şey olur, küfleniverir, hemen bozulur, bozulur.
Bozulur değil mi?
Bozulur, eşi, eşimez bozulur. Bu birkaç gün nasıl kalkıyor mayalı yumrukluyorum ya.
Ok. Ha. Yani maya koymasan e, yirmi gün yirmi gün durmaz.
Öyle olur. Evet. Bozuluyor yavrum.
Mesela ben yirmi bir gün beklettim.
Durmaz. Evet, yirmi gün evet.
Hatta bir ay bile bekletenler oluyor.
Evet, bekletenler var, bir ay bile geçiyorlar.
Yani bekledikçe güzel olur.
Evet. Hmm, evet.
Önce ekşir hafiften, ekşi mayayla yapılan e, tarhana.
Hı hı. Evet.
Önce hafiften ilk haftası üç dört gün bir kabarır, ekşir.
Evet. Hı, onu
Ondan sonra yavaş yavaş tatlanmaya her gün yumruklayacaksın.
yumrukluyorum her gün onu kabardıkça yumrukluyorum, kabardıkça yumrukluyorum. O kadar kendi kendine sonra hiçbir şey olmuyor. Yat, birkaç gün yatıracaksın, hani yatırıyorsun, şey diyor, çıkarıyorum, çok güzel oluyor, hiç taneli bir şey olmuyor.
Kabarmıyor. Hmm.
Yattım. Eskiden yatırmazdık. Akşam karardık, sabahla çıkardık. O da pişirdik mi böyle suyun pişir.
Hiç mayasız değil mi anne?
Bu maya katıyorduk.
Hiç ekşi maya koymadan.
Koyuyorduk, koyuyorduk.
Ha, maya koyuyordunuz.
Koyuyorduk ama hemen birden çıkarıyorduk, karıyorduk, sabahla çıkarıyorduk.
Ha, akşam yoğuruyorsunuz tarhanayı, sabah çıkarıyorsunuz.
Eskiden. Hı. Evet, çıkarıyorduk.
Ondan bunun ne farkı var ana?
Ondan
Yatırılan tarhanayla o beklemeyen tarhananın ne farkı var?
ne farkı var? Şimdi pişirdin mi tarhanası dibine çöküyor, suyunun yüzünü oluyor böyle böngük suyunun yüzünü.
Beklemeyen, yatmayan tarhananın.
Bek yatmayan tarhana erimiyor öyle şey gibi oluyor.
Hmm.
Yatan tarhana hem tatlı oluyor hem de çabuk eriyor, tadı güzel oluyor.
Hem tadı güzel oluyor. Hem de beklediği için, mayalandığı için tıp, tıpkı e, sirke gibi, yoğurt gibi doğal olarak mayalanıyor.
Hı, oluyor. Mayalı bekliyor ya. Evet.
Doğal bakteri ürediği için çok faydalı, çok şifalı.
Evet. Hı hı. Çok.
Yani mayalı tarhana ile mayasız tarhananın farkı bu. Yani yatan tarhanayla yatmayan tarhananın
Evet. Koku veriyor. Hemen küp bozuluğu, koku atar şeysiz, mayasız tarhana.
mayasız.
Evet.
Hiç maya koymadan yapanlar oluyor. Tabii onlara da saygımız var. Herkesin yöresinin farklı farklı lezzeti.
Tabii. Yöresi herkesin şey, bilgisi herkesin.
Onlar da mutlaka
Biz atamızdan, dedemizden böyle görmüşüz, böyle sürüyoruz onu şey diyoruz.
böyle sürüyoruz.
Herkesin birer şeysi.
Ha, damak tadı biraz daha alışkanlık.
Hı, evet.
E, onlar da güzel oluyordur mutlaka.
Bazıları fazla şey diyor, neyse döküyorlar, kurutuyorlar, onu sonra öyle pişiriyorlar. Böyle el gibi gibi pişiriyorlar.
Hmm. Bazı yörelerde.
Hı hı.
Öyle de güzel oluyor. Ben bir yerde yemiştim. O Konyalılar yapıyor onu.
Konyalılar.
Hmm.
Kuru da yiyorlar, ellerinde cerez.
Cips gibi, çerez gibi değil mi? Bu tarhana hiç alışkın olmayan birisi yese belki de beğenmeyebilir yani.
Beğenmeyebiliyor.
Beğenmeyebilir. Alışkın olmadığın lezzeti yediğin zaman belki beğenmeyebilirsin ama bize güzel.
Nohut katıyorsun, biber katıyorsun, her şey çok katıyorsun, her şey katıyorsun, tatlı oluyor.
Hmm.
Biberi altına atarız, üstüne kabağa soğan atarız, soyarız soğanı kabağa. Oradan nohutu katarız, her şeyi katarız. Ta yöredendir o.
Hmm. Evet, yöresel lezzet yani.
Evet, evet. Öyle görmüşüz, öyle gidiyoruz, sürüyoruz.
Evet. Öyle çok soru aldım da tarhana ile ilgili. Hani maya koymasak olur mu?
Evet.
Ekşi maya değil de normal marketten aldığımız maya koysak olur mu diye. Marketten alınan maya e, olmuyor sevgili izleyenlerim.
Olmuyor, olmuyor.
E, bir defa benim başıma <laughs> geldi. İzmir'e ilk gittiğim sene e, sonra kendi ekşi mayamı yaptım.
Hı hı.
Nohuttan da koydum ama köye de gelememiştik. Dedim azıcık koyayım dedim hani o şeylerden yaş maya var ya hazır alınan.
Evet. Hı hı.
Şöyle şu kadar nohut kadar bir şeydi.
Hamura katılan.
Dedim az koyayım dedim, bir şey olmaz diye düşündüm. Koydum ama gerçekten lezzeti çok farklı ya. Hiç güzel olmadı. Hiç tavsiye etmem. Kesinlikle hazır alınan mayalardan koymayın arkadaşlar. Doğal olması gerekiyor. Doğal maya.
Evet.
Aklıma gelenler bu kadar.